İstanbul'dayız. Sultan Gazi'de kırmızı ışıkta geçtiği iddia edilen bir motosikletli annesiyle birlikte yolun karşısına geçmeye çalışan 6 yaşındaki bir çocuğa çarpmış.
Yolun karşısına geçen küçük çocuğa çarptı. Arkasına bakmadan kaçtı. Görüntülerin adresi İstanbul Sultan Gazi. 6 yaşındaki Emir Asaf Aydoğdu annesiyle birlikte yolun karşısına geçmek için ışıklarda bekliyordu. Küçük çocuk yayalara yeşil ışığın yanmasıyla koşmaya başladı.
Güvenli gördüğü için yola fırlayarak koşuyor. O sırada da motorcu arkadaş kırmızı ışık ihlali yaparak yeğenimize vurup savuruyor.
Motosiklet sürücüsü Aydoğdu'ya çarptı.
Motorcunun hani vurup kaçması bizi daha da üzdü. Daha da derinden yaraladı.
Durumu gören çevredekiler hemen çocuğun yardımına koştu. Küçük çocuk hastaneye kaldırılırken vücudunun çeşitli yerlerinde kırıklar olduğu öğrenildi. Ailesi ise motosiklet sürücüsünden şikayetçi oldu.